Değerli izleyenler merhaba. Günün öne çıkan yurt içi ve yurt dışı haberleriyle karşınızdayım. Milli İstihbarat Teşkilatı, Irak'ın Süleymaniye Asos bölgesinde gerçekleştirdiği operasyonda P K K K C K'lı iki terörist etkisiz hale getirildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kanal İstanbul projesi hakkında sosyal medya hesabından açıklamada bulundu. Bakan Kurum açıklamasında, tabii ki iptal etmedik. İmar planları yürürlükte. Gurur projemizi adım adım hayata geçiriyoruz dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terör örgütleri D A E Ş, P K K, P Y D ve FETÖ'nün sahibinin Amerika olduğunu vurgulayarak bunları açık açık kimse söylemezse ben ifade etmekten herhangi bir çekince duymuyorum, söylüyorum dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Norveç'in Aftenposten gazetesine demeç verdi. Altun, Suriye'ye ne zaman harekat yapılacağına Türkiye karar verecektir dedi. Milli Eğitim Bakanlığı sözleşmeli öğretmenlik tercih başvuruları otuz bir Ağustos'a kadar E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Dışişleri Bakanlığı, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye'yi hedef alan sözlerine tepki gösterdi. Yapılan açıklamada Afrika'daki sömürgeci geçmişiyle yüzleşmekte zorlanan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un ülkemiz dahil başka ülkelere yönelik ithamda bulunarak sömürgeci geçmişinden sıyrılmaya çalışması kabul edilemez denildi. Dışişleri Bakanlığı, Pakistan'da meydana gelen sel felaketi için geçmiş olsun mesajı yayınladı. Mesajda çok sayıda Pakistanlı kardeşimizin hayatını kaybetmesinden ve ortaya çıkan ağır hasardan derin üzüntü duyuyoruz ifadesi yer aldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Cezayir'in Oran kentinde halkla bir araya geldiği sırada protestoyla karşılaştı. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg, iki bin yirmi seçimleri döneminde Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden hakkında çıkan bir haberi algoritmik olarak sansürlediklerini itiraf etti. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, eski Fransız sömürgesi Cezayir'e kritik bir ziyarette bulundu. Cezayir'de Fransa düşmanlığı yapan odaklar olduğunu söyleyen Macron, siyasal İslamcı aktivistler Fransa düşmanlığı yapıyor. Türkiye, Rusya ve Çin'de aktivizm ve neokolonyal ve emperyalist ajandaları olan ve el altında Fransa düşmanlığı yapan ağlar var dedi. Değerli izleyenler, günün öne çıkan haberlerinin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.